Cumhur İttifakı ortağı M H P yirmi sekizinci dönem milletvekili aday listesini aralarında Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın ve Feti Yıldız'ın da bulunduğu heyetle Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti. M H P Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız, Y S K'nın önünde yaptığı açıklamada verilen liste hakkında bazı istatistik bilgileri paylaştı. Feti Yıldız, M H P adaylarının profilini şöyle özetledi. altı yüz adayımızın arasından beş yüz on erkek, doksanı kadın adayımızdır. on sekiz yirmi beş yaş grubundan sekiz, yirmi altı kırk yaş grubundan yüz doksan beş adayımız listelerde yer bulmuştur. kırk beş elli beş yaş grubunda iki yüz doksan, elli beş yaş ve üzerinde de yüz on yedi adayımız vardır. on altı engelli vatandaş listede yer almıştır. Adaylarımızın yüzde yetmişi üniversite mezunu olup yüksek lisans yapmış ve doktora derecelidir, yüzde otuzu lise ve dengi okullardır. Seçimlerin Türk milletine hayırlı olması temennisinde bulunan Semih Yalçın da, bildiğiniz gibi yoğun bir milletvekili aday adayı talebi içerisinden M H P bünyesinde kurulan dört kişilik bir seçici komisyon ince eleyip sık dokumak suretiyle altı yüz kişilik bir aday listesini ortaya çıkartmıştır. bin sekiz yüz doksan dört kişinin adaylığının kabul edilmesiyle birlikte bunlar içerisinden altı yüz kişinin seçilmiş olması ve bunun şu anda sizler vasıtasıyla aziz milletimize takdim edilmesi bizim için bir mutluluk kaynağıdır, dedi. Yerel seçim barajının hesaplanmasında ittifak oylarının toplamı esas alındığından seçim barajının bir yanıyla sıfıra indiğini belirten Feti Yıldız, bu değişiklik kendini var eden siyasi partiye ihaneti bir meta gibi pazarlayan demokrasimizi dejenere eden pazarlık amacıyla kurulan tüm yapıların planlarını altüst etmiştir. Sonuç olarak bu yapılar hepinizin bildiği gibi C H P'ye iltica etmişlerdir. Bir partiden tek listeyle seçime girilmesinin aritmetik olarak en avantajlı sonuç verecek formül olarak şimdilik şunu söylüyoruz. M H P'nin kurumsal kimliği her türlü matematik formülünün üzerinde olduğunu hatırlatırız, dedi.